Merhaba, ailemize hoş geldin Nar Tanesi. Senin için hazırladığımız oryantasyon programı ve staj dönemiyle ilgili sana biraz bilgi vermek istiyoruz. Zaten vizyonumuzu ve nereye gittiğimizi izlediğini veya dinlediğini düşünüyorum. Bu aşamaya kadar geldiysen, bu videoyu izliyorsan. Öbür taraftan biz bunu hangi değerlerle yapıyoruz? Yürürken nerelerden destek alıyoruz? Bazen gittiğimiz yoldan çıktığımızda kendimizi o yola tekrar nasıl döndürüyoruz? Biraz da bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle biz yenilikçi ve açık fikirli bir ekibiz. Burada endişe duyduğun veya geliştirmek istediğin her türlü fikri önce bizimle paylaşarak onu geliştirebilirsin, bunu bir projeye dönüştürebilirsin veya bununla ilgili akademik bir çalışma başlatabilirsin. Öbür taraftan teknolojiyi kullanmayı seviyoruz ve teknolojiyi kullanan insanlarla daha fazla büyüdüğümüze inanıyoruz. İstediğin teknolojik gelişmeyi burada hayata geçirebilmek için lütfen bize talepkar ol ve bizimle iletişime geç. Diğer taraftan sistemli bir bütünün içinde olacaksın. Yani önümüzdeki 6 ay, belki bir sene sistemli bir organizasyonun içerisinde farklı farklı görevler alacaksın. Bunları yaparken yazdığını yapmayı ve yaptığını yazmayı sakın unutma. Bir diğer taraf, biz keyif ve şükürle çalışan bir ekibiz. Yaptığın işten keyif alman bizim için çok önemli. Çünkü keyif almadığını düşündüğün bir işte emin ol gerçek kapasitenin ancak %20'siyle çalışabilirsin. Eğer keyfini bozan, canını sıkan veya sana göre olmadığını düşündüğün bir proses veya süreç varsa bunu lütfen yine bizimle paylaş. Aynı zamanda burada çalışırken cesur bir ekiple de çalışacağını unutma. Burada hepimiz aslında birer Power Rangers takımının bir karakteri gibiyiz. Herkesin yetenekleri farklı, istekleri, amaçları, ulaşmaya çalıştığı hedefleri farklı. Ama bunu bir şekilde yapıyoruz. O da şeffaflık ve dürüstlük ilkesiyle. Sistemli çalışmak, şeffaflık ve dürüstlük ilkesi dedik. Bunların hemen arkasından ne geliyor? Tabii ki hesap verilebilirlik. Burada yaptığımız bütün işleri kayıt altına alıp, ölçüp, test ederek ihtiyaç duyduğumuzda hesap verilebilir bir formatta kaydederiz, depolarız, klasifiye ederiz ve ondan anlamlar çıkarırız. Unutma, burada yaptığın her şey topluma ve toplumun bütününe bir refah katkısı sunuyor. Bunu daha fazla nasıl geliştirebiliriz, daha uyguna nasıl mal edebiliriz, nasıl daha çok insana ulaştırabiliriz kısmındaysa işte bu bahsettiğim çalışmalar yer alıyor. Doğa ve doğadan gelen kaynaklar nedir? Elektrik, su, kağıt, Zaman ve bilimum kaynaklar, bunların tamamını etkin ve verimli bir şekilde kullandığımız bir sistemli aileye tekrar tekrar hoş geldin diyor. Önümüzdeki 6 ay boyunca başarılarının devamını diliyorum. Nar ailesine katılmanın ikinci adımı ise noktanın üstü, noktanın altı kavramına biraz daha hakim olmak aslında. Hepimiz hayatımızda istemediğimiz, canımızı sıkan, bizi zorlayan, bizi konfor alanımızdan çıkaran pek çok şey yaşarız ve bununla nasıl baş edeceğimizi bilemeyiz. Biz NAR'da bununla ilgili bir kavram kullanıyoruz. Bu da noktanın altı veya üstü kavramı. Ne demek noktanın altı, noktanın üstü? Seni zorlayan bir problemle karşılaştığında bununla ilgili bahaneler üretmek, buna karşı çıkmak, pasif agresyon, başkalarını suçlamak, suçlama kültürü, parmağı dışarı göstermek, bunlar bizim dilimizde ve lügatımızda noktanın altı davranışlar. Peki bunu noktanın üstüne çıkarıp üretken, verimli ve gelişim alanını nasıl çeviririz? O da parmağı önce kendimize çevirerek. Parmağı dışarı çevirdiğimizde unutma, parmağın biri bir parmak dışarı gösterirken diğer üçü kendimizi gösterir. O yüzden zorlandığımız, bizi problem gibi görünen gelişme alanı, aslında onlar bir gelişme alanıdır değil mi? O gelişme alanlarına yürürken lütfen noktanın üstünde olduğuna emin ol. Önce yapabildiğin ve yapabileceğin her şeyi gözünün önünden bir geçir. Eğer o an çok öfkeli ve kızgın bir anındaysan bir dur, nefes al, bir tekrar kafanı topla, bir düşünmeye çalış. Yine de bunun içinden çıkamıyorsan yardım al. Koçlar olabilir, mentor uzmanın olabilir, aklına gelebilecek her türlü kişi ve kaynak sana bu konuda yol göstermek için elinden geleni yapacaktır. Günün sonunda o zorlandığın, seni konfor alanından çıkmaya iten ne varsa onu koltuğunun altına al ve daha savaşçı, daha gelişime açık bir şekilde yoluna devam et.